Bugün sizlere Antalya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Turizmin kalbinin attığı bir noktadayız ve konaklama sektöründe faaliyet gösteren Mustafa Bey ile birlikteyiz. Şimdi kendisinden bölgeye dair, konaklamaya dair, otelle alakalı tüm değerli bilgileri alacağız. Kendisini yanıma davet ediyorum.
Benim iş serüvenim 2012 yılında mimarlık bölümünden mezun olduktan sonra başladı. Mimarlığı bitirdikten sonra uzun bir süre yine inşaat ve mimarlık üzerine sektöründe devam ettim. Otel sektörüne de 2018 yılında girmeye karar verdik. Ticari alışverişlerden kaynaklı önümüze böyle bir fırsat çıktı. Biz de bunu değerlendirerek 2018 yılında bir başlangıç yaptık.
Aslında mimarlığınızı konuşturduğunuzu görüyoruz zaten otelimizin konseptine baktığımızda. Bir mimar olarak peki otelinizde ne gibi dokunuşlar yaptınız?
Tabii biz inşaat ve mimarlık sektörünün içinde olduğumuz için bu tarz tadilat ve yenilik değişiklikler bizim için daha basit oluyor. Tabii biz burada bir konsept yaratmamız gerekiyordu. Şehir içi oteli olduğumuz için böyle biraz daha butik havasında insanları rahat ettirebilecek, kendi evlerindeymiş gibi bir izlenim yaratabilmek için o konseptten yola çıktık. Zaten hani gördüğünüz gibi etraf biraz daha böyle açık tonların olduğu, renklerin fazla konuştuğu, grafitilerin olduğu, insanlar geldiklerinde böyle anılarını biriktirebilecek, fotoğraf çekebilecekleri rahat ve biraz daha eğlenceli bir tasarım yaptık.
Peki biraz otelimizden bahsedelim. Oda çeşitlerimiz neler? Bizlere biraz oda çeşitlerinizden, konseptlerinizden, oda konseptlerinizden bahsedebilir misiniz?
4 çeşit oda tipimiz var. Standart, deluxe, triple ve en üst katta bulunan roof room adı altında 4 çeşit konseptlerinin farklı olduğu, kişi sayılarının, tasarımlarının da farklı olduğu oda tiplerimiz var.
Odalarımızdan bahsettik. Peki odaların yanı sıra burada alacak olduğumuz hizmetlerden de bahsedebilir misiniz? Örneğin işte yeme içme, oda kahvaltı gibi.
Kahvaltı ve yemek sürelerimiz esnektir. Hani müşterilerimizin de zaten memnuniyeti için hani belli bir saatimiz var tabii ama saatin dışında gelenlerle de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onun dışında devamlı gelen müşterilerimiz oluyor, ilk defa gelen müşterilerimiz oluyor. Yemek konusunda hem alakart menümüz var hem de alakartın içinde olmayan başka yemek isterlerse de onlara isteğe bağlı hizmet sunuyoruz.
Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Peki Mustafa Bey, röportajımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz birkaç sözünüz varsa onları alalım sizlerden.
Antalya'ya yol düşen her misafirimizi ben ve ekibim olarak burada ağırlamaktan memnuniyet duyarız.